Türkiye'yi ayağa kaldıran Turkish Power'da neler var neler. Joe Legend, Murat Bosporus kıtalar arası kemer maçı. Ve TPW Kayseri heyecanı. 250 kiloluk Big Boy ev sahibi Anadolu Kaplanı'na karşı. Yargıç ve Demirci arasındaki mücadele nefes kesecek. Camoka ve Soldier sizi ekran başına kilitleyecek.
Camoka arkasında ve bir anda iPok yaptı.
Ve Murat Bosporus, Kaval bir başka deyişle Low Ki arasındaki büyük yüzleşme.
Turkish Power, Impact Wrestling'in hemen ardından Cumartesi Cine 5'te.